Atamızın Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen üçüncü ölüm yıl dönümünü icra ediyoruz. Onu Dolmabahçe Sarayı önüne selamlamaya, saygı duymaya gidiyoruz.
İnşallah gelecek kuşaklar da bizim gibi atamızı hiç unutmaz. Her sene böyle onun için eee, dua ederler umarım.
Çocuk vardır, babasını kaybetmiştir. Babasını kaybetmiş çocuğun hüznünü yaşıyorum şu anda.
Saat dokuzu beş geçe atamızı tekrar yad edeceğiz. Her daim yad ediyoruz. Her daim yüreğimizde. Hiçbir zaman izinden ayrılmadık. Andından şaşmadık. Şükranla, minnetle, saygıyla, özlemle kendisini anacağız.